Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde motorlu araçlar teknolojisi, gövde teknolojisi dersinde birkaç konuyu bir arada göreceğiz. Bunlar çizgisel hasarlar ve kullanılacak ekipmanlar, saç yırtılmasıyla oluşan hasarlar, geniş yüzey hasarları, kıvrım kenetli bölge hasarları ve arkası boş bölge hasarlarını göreceğiz. Evet, bunlara tek tek bakalım isterseniz. Birincisi çizgisel hasarlar ve bunlarla ilgili kullanılacak ekipmanlarımız. Çizgisel hasarlar, nokta hasarlarının aynı doğrultu üzerinde daha büyük alana yayılmış şeklidir. Bu hasarları onarırken hasar çizgi boyunca aynı anda çekilerek düzeltilmesi gerekmektedir. Bu hasarların onarımında şu yöntemlerden biri tercih edilir. Birincisi sıralı şekilde pul kaynatılarak çekilme, çektirme. Burada fotoğrafta da gördüğünüz gibi pullar yan yana hasarlı bölgeye sıralı bir şekilde ne yapılmış? Çekilmiş ve bir e, manivela kol yardımıyla çekilerek düzeltme işlemi yapılıyor. Eğer fazla kuvvet gerektirmiyorsa el manivela koluyla çektirme yapılır. Eğer fazla kuvvet gerektiriyorsa resimde de görüldüğü gibi bir zincir yardımıyla çektirme yapılır. iki. Tel kaynatılarak çektirme. Panel üzerine punto kaynak makinesi ile e, sıralı bir şekilde tel kaynatılır ve çok noktadan çektirme aletiyle çizgisel göçük düzeltilmiş olur. Panel yüzeyinde az çektirme kuvveti gereken yerlerde el ile çektirme aleti kullanılır. Fazla kuvvet gerektiren yerlerde ise fotoğrafta gördüğümüz şekilde bir manivela kolu kullanılmak suretiyle işlem gerçekleştirilir. Diğer bir yöntemimiz, üçüncü yöntemimiz perçin kaynatılarak çektirme. Perçin kaynatılarak çektirme kalın panellerin özellikle onarımında daha çok tercih edilir. Pullu çektirmede olduğu gibi sıralı şekilde perçinler kaynatılır. Buradaki fotoğrafımızda da görüyorsunuz. Ve böylece el manivela koluyla yardımıyla ne yapılır? Çektirilerek tek tek düzeltme işlemi yapılır. Dördüncüsü ise spot hızlı çektirme dediğimiz punto kaynak çektirme işlemiyle çizgisel hasarın büyüklüğü göz önünde bulundurularak hızlı çektirme işlemi birden fazla yere uygulanarak ve fotoğrafta gördüğünüz şekilde çektirme aleti ve yanında da çeşitli çekiçler kullanılarak düzeltme işlemini yapabiliriz.
Saç yırtılmasıyla oluşan hasarlar ve onarım yöntemleri ise panelin sivri ve keskin köşeli bir darbe sonucunda meydana gelmesiyle oluşan yırtılmalardır. Saç yırtılmasının panel üzerinde iki şekilde etkisi vardır. Birincisi, hasarda saç yırtılır ve delinerek yırtılır. İkincisi ise kuvvetin fazla etkisinden dolayı panel yırtılırken aynı zamanda yırtığın sonunda bir yığılma meydana gelir. Saç yırtıklarının onarımda yırtık boyuna bakılarak onarıma karar verilir. Eğer yırtık boyu kısa ise onarılır. Yırtık boyu fazla ise panel onarılmaz, yenisiyle değiştirilir. Yırtık panel onarımı yırtığın kaynak malzemesi, malzemesinin doldurulmasıyla yapılır. Panelin malzeme çeşidine göre hangi malzemeden oluyorsa gazaltı, sert lehim veya yumuşak lehim kaynak çeşitleri kullanılabilir. Bir, bir diğer yöntem ise yırtığın boyutu uygun ise özel yüzey dolgu malzemeleriyle onarım yapılabilir. Saç yırtılmasında panel genellikle onarılmaz, yenisiyle değiştirilir. Diğer bir hasar çeşidimiz geniş yüzey hasarları ve bunlarla ilgili kullanılacak ekipmanlar. Geniş yüzeyli hasarlar genellikle minibüs, otobüs gibi araçlarda veya otomobillerin tavan, kapı gibi elemanlarında meydana gelen hasarlardır. Bunlarda herhangi bir yırtık olmaz ve geniş yüzeyli bir göçük tarzı tarzı bir şeyler olabilir. Bu hasarlar vakumlu çektirme cihazı kullanılarak boyayı bozmadan onarılır. Çektirme sonucunda gerekli çekiç dayama kullanılarak onarım tamamlanabilir. Diğer bir hasarımız, hasar çeşidimiz kıvrım kenetli bölge hasarları. Bu hasarlar, kıvrım kenetli hasarlar araç üzerine onarılması en zor olan, en çok uğraş isteyen yerlerdir. Bu gövde elemanları araç kaputları, bagaj kapakları, marşpiyeller, arka çamurluk bağlantıları, ön çamurluk vesaire gibi parçalardan oluşabilir. Otomobil servislerinde değişen kaputlara bakıldığında kaputta fazla hasar olmadığı görülür. Ancak yine onarılmamış, değiştirilmiştir. Bunun sebebi kenetli kıvrım yerlerinin onarılmasının çok zor olmasıdır. Bu bölgelerdeki göçükleri düzeltmek için çok fazla çektirme kuvvetine gerek vardır. Panel kıvrımlı veya kenetli yerlerinden çok fazla çektirildiğinde kıvrım ve kenet bölgesi bozulmakta. Bu da kaputun ya da diğer parça, hangi parça ise zaman içerisinde paslanmasına ya da boyanın bozulmasına sebep olmaktadır.
Bu panellerin kenet ve kıvrım yerleri çektirilmeden önce kalın bir saç parçası kaynatılarak sağlamlaştırılmalı ve kenetleri açılmaması sağlanmalıdır. Kaynaklanan panel daha sonra spot hızlı çektirme cihazı, çok nokta çektirme cihazı, zincirli çektirme ile düzeltilebilir. Bunun için baktığımızda panellerin buradaki resimde de gördüğümüz şekilde bütün bölgesinde, komple bölgelerde ne olduğunu, kıvrım kenet olduğunu ve bunun onarımının gerçekten zor olduğunu görebilmekteyiz. Bu bölgelere müdahale eğer gerçekten zorunlu ise kıvrım kenetlerinin de ayrıca bir prosesle düzeltilerek sağlamlaştırılması ve onarımının bu şekilde yapılması gerektiğini görebiliyoruz. Arkası boş ya da dolu bölge hasarları. Çekiç dayama ile onarım yapabilmek için hem çekicin hem de daya-, dayamanın panele direkt olarak temas etmesi gerekir. Bu yüzden hasarlı bölgenin arkası boş, çekiç dayama kullanılarak onarım yapılır. Eğer hasarlı bölgenin arkası kapalı ise çekiç dayama ile düzeltme yapılamaz. Arkası kapalı bölgelerdeki göçükler hasarın yerine, hasarın büyüklüğüne ve panelin malzemesine göre yukarıdaki anlatılan çektirme yöntemlerinden biriyle uygulanır. Burada gördüğünüz şekilde bizim panelimizin üzerinde kullanılan çekiçler ve dayama çeşitleri ve alttaki fotoğrafta gördüğümüz şekilde arkası boş ise dayama ve kullandığımız çekiçle ne yapabiliyoruz? Düzeltme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz bunlardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.